Arkadaşlar şimdi göstereceğim hareket, aslında göstereceğim şey bu bar. Bu barın ismi Easy Bar, E Z Bar. Yani easy bar, kolay bar. Bu sebebi de şu, bu, bu barda bu zikzaklar bize tutuş avantajı sağlıyor arkadaşlar. Yani normal düz barda bu şekilde tutup curl hareketinden bahsediyorum. Barbell curl yaptığım zaman el bileğine çok fazla yük iniyor. Bunun avantajı el bileğine inen yükü azaltıp sakatlıkları azaltmak, hareketi daha kolay yapmak. Barbell curl gösteriyorum. Nefes al. Bir adımınızı öne atabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Ee, balansınızı sağlayın. Omuriliğiniz dik gitsin. Öne eğilmeyin. Nefes al. Nefes al. Sıkıştırma yap. Nefes al. Nefes al. Nefes al.
How many sets you got? How many sets you gonna do? I didn't start. No, how much you gonna do? No, because I, I could come back because I got a lot of sets. I do it and upwards and downwards.
Son kez yapıyorum. Nefes al.
How many sets you gonna do? Like three, four? Yeah, go ahead, go ahead.
Yapılan temel yanlışlar, ağır kilolara girip çoğu harekette olduğu gibi hareketi yanlış yapıp biceps kasının ağırlığı kaldırmaya yetmediği durumlarda vücudu kullanarak ağırlığı kaldırmaya çalışmak.
I come back. No, I come back. I stay here till one o'clock. I got a lot of time.
Yapılan en büyük yanlışlardan birisi benim gözlemlediğim. Kilo ağır, kaldıramıyor biceps kasıyla. Başlıyor bu sefer vücuduyla ivme kazandırmaya harekete. Momentumla hareketi kaldırmaya çalışıyor arkadaşlar. Vücudumun aldığı şekle bakın. Biceps kası normal çalışmıyor burada. Yani yüzde yüz çalışacakken yüzde elli performansla çalışıyor. Ee, bel kaslarınız e, çalışmaya başlıyor. Dikkat edin arkadaşlar. Hatta bu harekette kemer kullanmaya çalışın. Çünkü bel omurlarını zedelemeye, fıtık oluşturmaya çok müsait bir hareket. O yüzden dikkatli çalışın, zekice çalışın arkadaşlar. Herkese bol şans.